yirmi Mart Pazar günü Ermeni Kilise takvimine göre Kurnaz Kahya Pazarı haftası yaşandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak, Ortaköy Meryem Ana Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti.
yirmi Mart Pazar günü Ermeni Kilise takvimine göre Ermeni Apostolik Kiliseleri Kurnaz Kahya Pazarı haftası yaşandı. Ortaköy Meryem Ana Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne Türkiye Ermenileri Kadasetli Patrik ikinci. Sahak riyaset etti, Ermenice ve Türkçe vaaz verdi. Kilisenin din görevlisi Türkiye Ermenileri Patrikliği Ruhani Kurul Başkanı Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan'ın sunduğu Kutsal Sunu Ayini'nde kilisenin diyakos ve kıdemli okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Ortaköy Kilisesi Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı İskender Şahingöz, yönetim kurulu üyeleri ve inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, şefleri, kıdemli okuyucu Robert Doğanay yönetimi ve orgu eşliğinde kıdemli okuyucular Robert Doğanay, Hagop Çavuşyan ve Haçik Nersesyan seslendirdi. Kutsal sununun ardından Patrik Hazretleri Ermenice ve Türkçe vaaz verdi. Ermenice vaazında günün İncil okuma parçalarından Kurnaz Kahya meseli üzerine konuşurken, Türkçe vaazındaysa yine günün İncil okuma parçalarında Luka on altı, zengin adam ve fakir Lazarus meseli üzerine konuştu.
Ve o mesellerde bize dediği şey hayatımızı yeniden gözden geçirmemiz ve bizi izleyen, bizi gözleyen bir Tanrımız olduğunu ve yaptığımız şeylerin kaydedildiğini ve günün birinde ne ekmişsek onu biçeceğimizi bize anlatıyor. Bir insanın insanlaşması, olgunlaşması yük ve sorumluluk taşımasıyla başlar. Başkalarının yükünü ve sorumluluğunu taşımakla başlar. Onun için evlilik her insanın hayatında bir devrimdir. Çünkü artık bir sorumluluğun altına girersiniz. Başkası için başkasına göre yaşamaya başlarsınız. Artık olgunlaşmışsınızdır. Sadece almazsınız, vermeye başlamışsınızdır. İşte insanın olgunlaşması vermeye başlamasıyladır. En önemli olan şeylerden birisi çevresindeki sorunlara ve acılara uyanmasıdır. Benim iyi olmam, benim mutlu olmam, benim huzurlu olmam yetmez. Sorunlar karşısında tarafsız kalamam. Çünkü ben bir insanım ve insanlık ailesinin bir parçasıyım. İyilik yapmalısın. İyiliği çoğaltmalısın.
Ulaşabildiğin yere elini uzatmalısın. Bunu yaparsan melekler gönderilir sana. Bunu yaparsan Tanrı'nın dostu olursun. Tanrı'nın dostu olmak için insanın dostu olmak. Tanrı'nın herhangi bir insanın, herhangi bir milleti bereketlemesinin ölçütlerinden birisi zenginliktir. Kutsal kitap bize onu, onu söylüyor. Tanrı bereketleyeceği zaman eski antlaşmaya göre zenginlikle, çocuklarının çok olmasıyla ve sağlıklı ve uzun bir ömürle bereketini gösterirdi. Hayat karşıma kimi getiriyorsa, yoksulluk öyle bir şey ki hiç kimse onu ortadan kaldıramaz. Bilge, senin payın nerede? Ha, illa ve illa acı çekmek zorunda değilim ben. Dünyadaki acı payına sahip olmak için. Başka acı çekenin payını hafiflettiğimde ben payıma düşen acıyı üstlenmiş pişmanlığımız para etmeyecek. Son pişmanlık para etmez. Din, kitap, bugün bizim bu vaazımız hep bizi uyarmak için. Sen merhamet gösterdin mi? Sen yardım ettin mi? Sen onun sözlerine kulak verdin mi? Sen bu ana hazırlandın mı? Peygamberlerin ve kutsal yazıların sözlerini ciddiye alarak hazırlandın mı? Ve İsus diyor ki, akıllı insan buna hazırlanır. Şimdi gördüğünüz gibi sevgili kardeşler, birdenbire dinden, imandan ekonomiye geçti. Ama bu da hayatın bir parçası. Ekonomisiz din, kitap, Allah olmaz. Çünkü inancımız
Vaazların ardından tüm Rab'de uyuyanlar için Hokiankist duaları okundu. Sonrasında Patrik Kadasetli ikinci Sahak'ın kutsaması ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.